Mayıs ayı İl Eğitim Değerlendirme toplantımızı tamamlamış bulunuyoruz. Vali Yardımcımız, İl Müdürümüz, İl Şube Müdürlerimiz ve ilçe müdürlerimizin katılımıyla her ay yaptığımız ilimizdeki eğitimle ilgili bütün konuların ana başlıklar halinde ve alt başlıklara ayrılarak ayrıntılarıyla değerlendirildiği bu toplantımızda da çok değerli tespitlerde ve sorunlara çözüm oluşturacak yaklaşımlarda bulunduk. Bunları kamuoyumuzda ve vatandaşlarımızla, bilhassa velilerimizle, eğitim camiamızdaki gelişmeleri takip eden Başarı İzleme ve Geliştirme Projemiz merkezli çalışmalarımız konusunda bilgilendirmek, bilgi sahibi yapmak üzere sizleri de davet ettik ve katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Başarı İzleme ve Geliştirme Projesi çalışmamızın ikinci yılında, artık eğitim yılının sonlarına yaklaştığımız bu günlerde ilimizdeki genel durumu değerlendirmiş olduk. Eğitimi hakikaten Şanlıurfa'nın birinci gündem maddesi olarak ilan ederken bunu bir hayal olarak değil, bir hedef, bir gerçek amaç şeklinde ortaya koyduk ve bunun kabul görmesi için e, çok da çaba sarf etmemiz gerekmedi aslında. Toplum buna hazırdı. Sadece eğitim camiası değil, aslında halkımızın büyük çoğunluğunun veli olduğunu da düşünürsek Şanlıurfa'nın tamamı bu projeye destek verdi, önemsedi ve birinci öncelik konusunu tamamen Şanlıurfa'ya özgü bir katılımla, duygusallığı da buna ilave ederek tam da BİGEP çalışmasının arzu ettiği vicdanlara seslenme ve eğitimden daha çok, daha yüce bir eğilim ve gelişim modelinin olmadığı konusunda birleşti. Bu fikir birliği içinde gerçekten biz de yıllardır ilimizde sorun olarak karşılaşılan meselelere el attık ve Milli Eğitim Bakanlığımızın da destekleriyle yine ilimizdeki çok kıymetli milletvekillerimizin, siyaset kurumunun, belediyelerimizin de desteğini alarak önemli hususlarda önemli aşamalar kat ettik. Bildiğiniz üzere devamsızlık konusu ve sürekli devamsız olan öğrencilerimizin varlığı ilimizde önemli bir sorun odağı olmuştu. Temel eğitimde, yani ilkokul ve ortaokul düzeyinde hiç okula gitmeyen, sürekli olarak devamsız durumdaki öğrencilerimizin tespitiyle işe başladık ve otuz altı bin civarında çocuğumuzun maalesef okul ortamlarından, eğitimden yoksun kaldığını gördük.
Bunlarla ilgili çok güzel çalışmalar yürüttü ilçe müdürlerimiz, okul müdürlerimiz, kaymakamlarımız ve bu çabalar sonucunda ilk planda üç bin yedi yüz çocuğumuzu ikna ile, velileriyle görüşerek, aile ziyaretleri yaparak okullarına kavuşturduk. Daha sonra ise biliyorsunuz Temel Eğitim Kanunumuzun, yani iki yüz yirmi iki sayılı kanunun cezalarla ilgili hükmünü gündeme getirdik ve velilerimize seslendik. Çocuklarımızı okula gönderelim. Okula gitmeyen her çocuk için bir idari yaptırım, bir ceza mekanizması var. Kanun, mevzuat bunu öngörmüş ve bunu uygulayacağız dedik. Bu sayede işlem süreçlerini başlatıp kaymakamlıklarımız, ilçe müdürlüklerimiz, okul müdürlüklerimiz bir hayli çaba sarf ederek tek tek öğrencilerimizle ilgili işlemleri gerçekleştirdiler ve bu sayede öğrencilerimizin önemli sayıda öğrencimizin okula kavuştuğunu, eğitim ortamına kavuştuğunu görme mutluluğunu da hep birlikte yaşıyoruz ve sizlerle de paylaşıyoruz. Şimdi ikinci konu başlığımız olarak çok önemli bir çalışmaya daha imza attık. Bu da ilimizin sosyal ve ekonomik yapısının bir gerçeği olan mevsimlik tarım işçilerimize ilgili konudur. Bu ailelerimiz bildiğiniz gibi her yıl Mart ayından başlayarak Nisan'da daha yoğunluklu olarak başka illere ya da ilimizin içinde farklı yerleşim yerlerine giderek tarım işçiliği ile meşgul oluyorlar. Farklı bölgelerde çocuklarıyla birlikte göç ederek ailecek çalışıyorlar. Burada bizim için önemli olan bu ailelerimizin çocuklarının eğitimden, okul ortamlarından uzak kalmasıydı. Bunu önlemek için yine kapsamlı bir proje çalışması yürüttük. Milli Eğitim Bakanlığımızın da bu çalışmayı desteklemesiyle birlikte bazı genelgeler uygulamaya dönüştü. Biz ilimizde ise pilot bir uygulamanın ötesinde artık genelleşen bir uygulamayla şu an itibariyle yirmi dört bin dört yüz çocuğumuzun aileleriyle birlikte bulundukları yerleşim yerinden büyük oranda il dışına ve bir kısmının da ilimizin içinde diğer yerleşim yerlerine gittiğini tespit ettik. Burada en önemli gelişmelerden biri bu hareketlerin, öğrenci hareketlerinin bakanlığımız tarafından izlenmesi adına e-okul modülüne bu girişlerin yapılabilmesi ve Urfa'nın herhangi bir okulundan kaydını alıp başka bir yere giden öğrencimizin artık bakanlığımız ve bütün illerimiz tarafından da sistem üzerinden görülebilir hale gelmesi gibi çok önemli bir gelişmeyi Urfa'da bizim yaptığımız çalışmalar sonucunda bakanlığımız hayata geçirdi. Başka ilgilendiğimiz konu Okullarda, özellikle ilkokullarda birinci sınıfta bulunan öğrencilerimizin ikinci sınıfa geçtiğinde okuma yazmayla ilgili bütün seviyeleri geçmiş ve okuma yazma becerisi kazanmış olmalarını istiyoruz. Bu konuya büyük önem veriyoruz. Çünkü birinci sınıfta tam okuma yazma seviyesini yakalayamayan öğrenciler ileri yıllarda, hatta ortaokul ve belki de lise çağlarında dahi e, önemli eksiklikler yaşıyorlar, başarı oranları düşüyor. Bu kapsamda müfettişlerimiz ve ilçe milli eğitim müdürlüklerimiz çok kapsamlı, yoğun çalışmalar yürütüyorlar. Bütün birinci sınıflarımızın öğrencilerini tarıyorlar. Şu ana kadar geçen yıl bu dönemde on yedi bin altı yüz öğrencimiz birinci sınıflarda okuma yazma yetersizliği içindeyken bu yıl bu sayının yarının altına altı binli rakamlara gerilediğini görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Ve bu çocuklarımızı da bu çocuklarımızı da muhakkak surette destekleyerek okuma yazma konusunda eksiksiz bir seviyeye gelmelerini sağlayacağız. Şu ana kadar içinde bulunduğumuz eğitim öğretim yılında ödül alan öğrenci sayımız okulları tarafından ödüllendirilen sayı otuz binin üzerindedir. İlçe düzeyinde de bin üç yüze yakın öğrencimiz kaymakamlıklarımız, ilçe müdürlüklerimiz tarafından ödüllendirilmiştir. Öğretmenlerimizde ise ilçe düzeyinde öğretmen ödüllendirme sayısı iki bin üç yüz ellidir. Görüldüğü gibi çok ciddi manada yüksek rakamlarda bir ödüllendirme söz konusu. BİGEP çalışmasının, e, yıl sonu ödüllendirmelerini de inşallah Eylül ayında eğitim yılının başında yapacağız. Hem okul idarecilerimiz hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimize güzel ödüllerimiz olacak. Bir başka konu Bilsemler, Bilim Sanat Merkezleri, illerde, ilçelerde çok özel çalışmalar yapan, gerçekten üstün yetenekli çocuklarımızı eğiten, proje çalışmaları yürüten çok özel eğitim kurumlarıdır. Bilsemlerin geliştirilmesi ve Şanlıurfa'da bulunan bütün bilim sanat merkezlerinin çok daha iyi seviyelere yükseltilmesi konusunda da özel bir çalışma başlatıyoruz. Bir başka konu mesleki eğitim. Mesleki eğitim biliyorsunuz meslek liselerinde yürütülen orta öğretim kurumları düzeyinde bir eğitim modeli. Bir de mesleki eğitim merkezlerimiz var. MESEM olarak kısaca tanımlanan. Her iki eğitim kurumunun da daha aktif, daha başarılı öğrencilerin yer aldığı ve her öğrencinin mutlaka merkezi sınava girmek zorunda hissetmeyip Ortaokuldan sonra bir meslek lisesine kaydının yapılması suretiyle meslek elemanı sanayide, imalat sektöründe, hizmetler sektöründe istihdamı daha kolay ve kısa yoldan hayata atılabilecek, hem diploma sahibi olacak hem meslek edinmek suretiyle kazancını elde edebilecek, e, ara eleman ihtiyacının karşılanacağı, sanayi sektörünü destekleyecek bir yaklaşımla çocuklarımızı ortaokul düzeyindeyken yedinci sınıfta, sekizinci sınıftayken meslek liselerine yönlendirmek üzere de bir çalışma yapacağız. Bu çalışmanın da çok verimli sonuçları olacağını düşünüyoruz. Şu anda yetmiş iki meslek lisemiz, mesleki ve teknik e, lisemiz ilimiz genelinde yedi yüz on bir okulda tanıtım yapıyor. İlimizdeki eğitim yatırımları hamlesi gerçekten iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları okul yapımı ve diğer eğitim tesisleri yapımı konusunda çok başarılı, dolu dolu geçti. Milli Eğitim Bakanlığımıza ve tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımıza, ilimiz milletvekillerine bu konuda müteşekkiriz, şükranlarımızı sunuyoruz. Her şeyden önce yüz kırk üç okulun bir yıl içerisinde yapılmış olması, eğitime kazandırılması, ilimizin bu alandaki göstergelerini, temel göstergelerini de pozitife çevirmiştir. Şöyle ki şu ana kadar yüz dokuz okulumuz açılarak eğitime başlamıştır. otuz dört okulumuzun da son hazırlıkları yapılmaktadır. Yeni eğitim öğretim yılına hazır olacaktır. Bu yıl ise otuz altı okulun yapımı söz konusu. Yeni yüz kırk üçe ilave olarak otuz altı yeni okulumuz, e, inşası gerçekleşecek. Bunların on üçünün ihalesi yapılmış durumda. Ve bu okullarımızda bittiğinde yedi yüz otuz derslik ilave yedi yüz otuz derslik daha kazanmış olacağız.